Halo teman-teman, apa kabar? Nama saya Mustakim. Bu sefer ben size anlatıyorum. Bugünkü konumuz işaret zamiridir. Hadi beraber öğrenelim. Arkadaşlar, Türkçe'de bu ini demektir. Şu ya da o itu demektir. Örnek olarak bu kitap, ini buku. Bu kalem, ini pena. Şu gözlük, itu kacamata. Şu telefon, itu telefon. Arkadaşlar, Endonezyaca'da gözükmeyen şeyleri ya da görmeyen şeyleri itu ifadesini kullanıyoruz. Örnek olarak araba konuşuyoruz. Şu an araba burada değil ya da araba gözükmüyor. Endonezyaca mobil itu ifadesini kullanıyoruz. Arkadaşlar, Türkçe'de burada, şurada, orada. Aynı şekilde Endonezyaca'da di sini, di situ, di sana. Örneğe geçelim. Saya di sini. Mobil di situ. Bela di sana. Yani Bela gözükmüyor. Yani burada gözükmüyor. Burası yok demektir. Arkadaşlar, Türkçe'de var ve yok kelimesini ada ve tidak ada kelimesini kullanıyoruz. Örnek olarak di sini ada saya. Di situ ada mobil. Di İstanbul ya da di sana ada Ayasofya. Di sini tidak ada mobil. Di situ ada mobil. Di Kayseri tidak ada Ayasofya.
Tamam arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Sorularınız varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Bu videoyu arkadaşlarınıza paylaşın ve mutlaka başka videolarımızda izleyin. Sampai jumpa.
Endonezya dili ve kültürü öğrenmek isterseniz bizi takip edin.